Teşekkürler hocam. Bir sorum daha olacak da.
Buyurunuz efendim, tabii ki.
Akşamları sakız çiğnemek günah mı?
Yok, günah değildir. Yani akşam sakız çiğnemekle ilgili bir talimat yok. Yani örfen halk kendi arasında böyle şeylerle meşguliyeti hoş görmemiş ama dini yönden bir günahı yok. Sakıncası yok.
Teşekkürler hocam.
Ben teşekkür edeceğim. Efendim bana bir konuda çok mail geldi. Onun için iftarın bu saatinde, yoğun olunan bu saatte, çoğunuzun ekran başında olduğu bu saatte sevgili güzel genç kardeşlerimize, ben gençleri çok seviyorum çünkü gençlerin kalbi yumuşak, gençlerimiz temizdir. Kızıyorsunuz bazen gençlere, işte kulağına küpe taktı yok, çenesinden sakal bıraktı yok, saç uzattı diye. Arkadaşlar biz bu gençleri kazanmak zorundayız. Onlara karşı yumuşak davranmak zorundayız. Onlar bizim insanlarımız. Onlar bizden birileri. Gençlerin kalbi yumuşak, gençlerin kalbi temizdir, merhametlidir. Sevgili Peygamberimiz gençlere ilgi gösterin, gençleri sevin diyor. Çünkü ben peygamberliğimi ilan ettiğimde gençler yanımda yer aldılar, ihtiyarlar karşımda yer aldılar diyor. Biz bu nedenle gençleri çok seviyoruz. Yanlışa düşenleri de Allah düzeltsin inşallah.